Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serisini sevenler için Minecraft serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hatırlarsanız iki adet heykel yapmıştım. Diğer heykellerin yanına. Yeni bir heykelin yanına da başka bir heykel yapacağım. Spider-Man'in siyahını yapmıştım. Geçen gün babaannemlere gitmiştik. Babaannemlerde Minecraft oynadım işte kuzenlerimle birlikte. Birisi 9 yaşında, öbürü de 7 yaşında. Diğer bir tane daha kuzenimiz var, o biraz daha büyük. 19 yaşında falan. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı da unutmayın. Çan butonuna basıp bildirimleri açmayı da, artı butonuna basıp takip etmeyi de unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Spider-Man'in siyahını yapmıştım ben. Babaannemlerde. Kuzenlerim de beni izlemişti. Şimdi kaynak paketleri yüklensin, dünya oluşturulsun, arazi oluşturulsun. Yüklensin sonra başlasın. Benimkisi de Samsung olduğu için o kadar hızlı bitiyor ki. <clears throat> Yani artık bekliyoruz. Kaynak paketleri yükleniyor. Tamam anladık, yükleniyor. Ve hayır. Heh. İşte bakın. Spider-Man'in siyahı. Nasıl? Güzel değil mi? Şunu şöyle alalım bence. Güzel yapmışım değil mi Spider-Man'in siyahını? Burada bir sürü karakter var. Benim 7 yaşındaki kuzenim kız olduğu için bu iki karakteri onun istediği Among Us yaptım. Benden Among Us yapmamı istedi. Onu yaptım. Barbie'yi bilen kızlar varsa bu da Barbie'nin sevgilisi olan Ken. Ken'i düzgün yapamadım. Bence çok kötü oldu Ken. Yani anlamadım yani. Benden niye Ken istedi ki? Ken'i vallahi güzel yapamadım. Bence bayağı kötü oldu. Buradan birbirinden farklı güzel karakterleri var. Şimdi sizlerle birlikte kimi yapalım? Nasıl bir karakter olsun? O ne öyle? Lan yok artık, pembe koyun. Yavrusu da beyaz. Bakın. Burada ne buldum? Pembe koyun. Oğlum ne güzel lan pembe koyun. Buldum buldum. Bu videoda artık hiçbir şekilde pembeyi dokunmama çalışma. Ya da yok, yapmayalım ya. Heykel yapma challenge. Heykel videosu. Minecraft serisi. Şimdi aklımdan bir türlü karakter geçmiyor ama kimi yapsam? Aa evet. Minyonlar filminde vardı ya hırsız karakteri. İsmini hatırladım. Gru olması lazımdı ismi adamın. Gru. O karakteri yapacağım. İnşallah güzel olur.
Onun için siyah, gri ve beyaz renge ihtiyacımız var. Ten rengini artık yapamayacağım. Şunu da yapacağım. Bal bloğuyla. Minyonlar filmindeki o hırsız karakterini yapacağım. Gru. Gru olması lazım ismi. Zaten Gru biliyorum, ben filmini izlemiştim bayağı. Hemen şöyle yapmaya başlayalım. Bu arada balkondayım, fazla ses olduğu için. Kusura bakmayın. <laughs> Pantolonunu gri yapacağım ben. Bunun da bayağı şey yani ya. Burnu bayağı sivri bir burnu var. Spider-Man siyahıyla aynı boyda mı olsa? Yok. Hani yapabildiğimiz kadarıyla yapalım ya. Şöyle hemen yapmaya başladım. Bir dakika dur dur lan. Heh. Hemen şöyle. Şunu da şöyle şöyle şöyle. Tamamdır. Şimdi bacağı bitti. Bacağını yaptık. Gövdesine geçelim. Bence burası şimdi şey olsun. Siyah olsun. Birbirinden farklı mükemmel güzel heykellerim var yani. Hepsini yapmak için bayağı emek harcadım. Yani şunu da şöyle. Böyle, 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 böyle. Ya umarım yapabilmişizdir ya. Olmuş zaten, olmuş. Şunu da şöyle, şöyle. Başka bir yer var mı? Boş bir yer varmış. Blok acayip karanlık olduğu için de göremiyorum. Gövdesini ortasını diğerine göre biraz daha kalın yapalım. Biraz kötü olabilir belki ama öyle olacağından biraz eminim. Çünkü ben çok da güzel heykel yapamıyorum. Şunu da yine aynı şekilde. Ben niye yapamıyorum ya?
Şöyle. Şöyle. Oldu mu? Anlayamadım abi. Göremiyorum ki. Blok çok karanlık. Ya yavaş ya. Abi blok çok karanlık ya. Görünmüyor hiçbir şey. Abi çok karanlık ya. Tamam, ben bunları yapamayacağım galiba abi. Çok karanlık. Abi çok karanlık ya. Abi çok karanlık. Yapamıyorum. Kollarını da yapacağız. Oğlum ne biçim heykel oldu ya. Bak şimdi belirgin oldu. Belirginleşti iyice. Çok da belirginleşmedi. Hani bu da koyu gri ya. Hırsız karakterini yapıyorum o kadar sizler için. Hırsız karakteri bir de insan olduğu için çok zor olacak abi. Ben Ken'i bayağı zor yaptım. Çünkü böyle çirkin bir şeye benzedi yaparken. Kuzenlerimdeyken yaptım Ken'i. Böyle aşağı doğru gidiyordu. Ya ben ne yaptım ya? Abi çok uzun sürdü ya. 8 dakika olmuş. Tamam yeter ya, çok şey oldu. Tamamdır. Böyle. Ya fermuarı vardı, fermuarını yapayım. Geldik mi oraya da? Kadar. Tamamdır. Şimdi kafasını yapalım. Kafası zor olacak ama ya. Ya bal bloklarından yaptığım için acayip kötü olacak bence. Bence çok kötü.
Bunda bayağı sivri bir şey olması lazım ama ben sivri yapmayacağım. Bunu Pinokyo gibi bir şey olacak bende. Abi bu ne ya? Ne biçim kafası var adamın? Kafası işte karizma değil, baksana. Herifin işte karizma kafası yok. Bu ne abi Allah aşkına ya? Çok pis görünüyor burnu. Bunun için ne kullansam bir türlü... Ya hangisini alsam ben şimdi ya? Bu ne lan? Ya bu ne abi, bu ne ya? Bu ne kardeşim ya? Gru heykeli bence acayip kötü oldu. Bu ne abi? Örümceğe benzedi ya bu. Gru'dan daha çok örümceğe benzedi. Burnunu yapamıyorum abi. Bu ne lan? Böyle burun mu olur abi? Küp şeklinde burun. Neyse tamam, fazla abartmayalım da ya. Şey ya, aman konuşamıyorum ya. Biraz bekleteceğim. Abi sabahtan beri şu heykel işine uğraşıyorum, bir türlü bitmiyor kardeşim. Nedir bu ya?
Ayaz.
Efendim abla. Tamam abla, videoyu bitireyim, geleceğim hemen. Oho, bir de biz evde daha kahvaltı yapacağız. Yani oyunda değil, gerçek hayatta. Ya bu ne abi? Arkadaşlar böyle görmüş olduğunuz gibi sonunda Gru heykelini yapmayı başardık. Çarpık tabelayı aldım. Şuraya ismini yazacağım. Şöyle. U nerede abi? Gru. Tamam. Arkadaşlar karşınızda Gru heykelinin son hali. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Çan butonuna basıp bildirimleri açmayı, artı butonuna basıp takip etmeyi de kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.